Şu an içeride birileri uyuyor, o yüzden çok ses çıkarmak istemiyorum. Biraz evi göstermek istedim ama ev azıcık, <laughs> çok azıcık dağınık. Ee, ama oturma odasını birazcık gösterebilirim. Hafiften isterseniz göstereyim. Burada masamız var. İşte bilgisayar sağ, e, sağdaki benim, işte soldaki Emir'in. Şu an odada kalıyorlar, o yüzden sessiz olacağım biraz. İşte montlarımız var, çantalarımız var. Burası oturma kısmının olduğu yer. İşte kart oyunumuz var. Ee, korku filmi izledik iki gecedir. İşte hava çok soğuk Boston'da, o yüzden battaniye <laughs> bulamadığımız için havlu kullanıyoruz, köşede var. Şu içeride bizim Belgin'le kaldığımız yer. İşte burada komodin var, işte tablolar var. Şurada, şurada nedense eşekler var. Neden orada iki eşek var bilmiyorum. Ee, ama kısaca odalar bu şekilde. Kastamonu'da doğup büyümüş biri olarak soğuğa daha dayanıklı olacağımı düşünüyordum ama buz gibi, hava buz gibi. Dün eksi dereceydi ve bildiğiniz biz donduk. Ve şu an evin içinde herkes işte böyle hoodie'lerle şeylerle falan duruyor. Sürekli çay demleyerek hayatta kalıyoruz. Bir Karadeniz olarak anlarımı yeşertti sürekli çay içmek ama ve lakin. Ee, kısaca şu an için ev böyle. Birazdan Harvard'a gitmek için dışarı çıkacağım. İsterseniz yavaştan trenin olduğu yere geçebilirsin. Bugün beraber Harvard Üniversitesi'ne geleceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, kafede biraz oturduktan sonra eve geçeceğim. Sonrasında bugün ne yapacağımızı karar vereceğiz arkadaşlarla. Sonrasında Harvard'a ben de gelecekler bilmiyorum ama ona göre çok güzel bir video gelecek. O yüzden çok heyecanlıyım.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight from my soul. I think I saw angels just walk by. I think I saw angels just walk by.
I think I saw, I think I saw angel just walk by. I think I saw angel just walk by. There goes a sight from my soul. Now there goes a sight from my soul. So, so, so.
Arkadaşlar şu an kampüse geldik. Çok heyecanlıyım. Şimdi etrafı gezeceğiz birazcık. Aşırı güzel ciddi anlamda ve John Harvard heykelinin ayağına dokunan insanlar sırasından geçtim deminden. Fazla turist işi. O yüzden yapmayacağım. Yapmayı çok istiyordum ama yapmayacağım çünkü e, belki P H D'de gelirim yani sonuçta. Bu geleneğin de sanırım bir anlamı vardı ama şu an tam hatırlamıyorum. Ama neyse, kampüse bakmaya devam edelim isterseniz. İnsanlar bana büyük ihtimal bakacak çünkü elimde bir tripodla geziyorum ama umurumda bile değil şu an. İnşallah deminden birkaç Türkiye denk geldim aslında ama neyse. Ee, Harvard'ın kampüsündeyiz ve şu an ben hala buna inanamıyorum çünkü şey, hiçbir zaman hani hayalim Harvard'da gibi bir durum söz konusu değildi. Çok hani ben Stanford'cıyım. Ama ve lakin şu an Harvard'ın kampüsünde olmak çok inanılmaz geliyor bana düşündüğümde. Çünkü nasıl diyeyim? Dünyadaki en iyi üniversitede, ya bu tabii tartışılabilir belki kişiden kişiye göre ama çok inanılmaz geliyor ve hani çocukkenki halime bunu söylesem asla inanmazdım. O yüzden bunu izlerken aslında benim de bir hayalime de oluyorsunuz. Belki kendisi de Harvard istiyorsunuzdur, bilmiyorum. O yüzden bugün olabildiğince kampüsü beraber gezip etrafa bakacağız. İnsanlar bana bakarsa <laughs> umurumda bile değil. Çünkü e, Türkiye'deki öğrenci olarak bence hayallerimizi geniş tutmaya hakkımız var. O yüzden Harvard'ı olabildiğince göstereceğim. Ee, umarım ki çok güzel bir video olacak. Şimdi şu an sanırım ana kampüsteyim. Harita gibi bir şey bulmayı planlıyorum. Sonrasında daha detaylı bakabiliriz. Ee, isterseniz yavaştan size biraz kampüs görüntüleri göstereyim.
Öncelikle as a proud blue bence Hopkins kampüsü daha güzel ama Harvard'ın ya şu an bence bir de birazcık bunun sebebi şey, etrafta çok fazla şu an yapı çalışması var gibi duruyor. Normalde ben bilmiyorum. Kampüs aslında çok güzel evet ama benim aklımdaki birazcık daha historical denebilir. Aslında böyle de sayılır. Bilmiyorum, bence kampüs cidden çok güzel. Ee, onun dışında öğrencilerden çok turist var dediklerine ben inanmamıştım başta ama cidden öyle çünkü etrafta çok fazla anne baba var. Özellikle John Harvard heykelinin önünde resim çekmek için birbiriyle yarışıyor. Şimdi arabaları ezilmeden buradan geçmeye çalışacağım. Ve bulabilirsem bir merch shop'a girmek istiyorum. Çünkü Harvard hoodie'si bence herkeste olmalı. Evet, isterseniz yavaştan o tarafa geçebiliriz. Hava çok soğuk. Şimdi benim bugün için planım burada meşhur bir sıcak çikolatacı varmış. Oraya gitmek ve Boomerang diye bir tane ikinci el dükkanı varmış. Oraya bakacağım. Sonrasında Harvard merchlerine bakacağım deminden dediğim gibi. O yüzden yirmi dakikalık yürüme yolumuz var. Ondan sonrasında kampüsü gezmeye devam edeceğim. Sıcak çikolata almaya gittiğim sırada belki oturup biraz kampüs etrafında neler yapılabilir ona da bakabilirim imkanlarla beraber. Ee, ve şu an için bu şekilde. Bir şey itiraf etmeliyim ki kampüs çevresi kesinlikle John Hopkins'e göre çok daha iyi. Çünkü etrafta bir sürü e, öğrencilerin yararlanabileceği işte terzidir, restorandır, berberdir birçok seçenek var. Bizim orada Baltimore <laughs> biraz tehlikeli olduğu için çok maalesef böyle seçenek yok. Şehir cidden tam bir hani üniversite şehir dediğimiz tarzı. Aslında Oxford da aynen böyleydi. O yüzden hatırlamak üzere çok güzel bir dükkan gördüm. Sana göstermem lazım.
Evet, dükkan çok güzel. Ee, şimdi ben dümdüz yürümeye devam ediyorum. Bir on dakika daha yürüyeceğim sanırım. Thrift Shop'un içinde çekmeye izin varsa belki çekmeye çalışabilirim. Ama bilmiyorum. Yani, dükkanın sahibine bağlı birazcık. Ama o şekilde. Ee, Instagram'a zaten koydum. Bana olan sorularınızı da zaten videonun sonunda cevaplayacağım. Ya da belki Instagram'dan da cevaplayabilirim. Daha karar vermedim. Şimdi insanlar geçiyor, o yüzden kapatacağım. Botumu kırdım. Şu an parçası elimde. Ee, o yüzden <laughs> videolar çok ilginç bir açıyla devam edecek. Ya da direkt öteki vlog kamerama geçiş yapacağım. Ee, bakalım. Tamamen grafitilerle kaplı bir sokak buldum şu an ve içerisi o kadar güzel ki. Ama beni bıçaklayabilirler çünkü çok ara sokak gibi dediğim çok güzel. O yüzden e, şimdi buradan çıkıyoruz. Ee, çok güzel bir elbise, bir yılbaşı kutusu ve bir e, Walkman'im var benim. Kaset buldum çok güzel bir tane. Sanırım Shell'in eskiden çıkardığı bir tür seyahat için dinleme playlisti gibi bir şey var içinde. O yüzden çok heyecanlıyım dinleyeceğim için. Şu an yakında meşhur bir e, burgerci varmış, ucuz. Oraya doğru gidiyor. Tüm öğrenci bursumu bu aylık <laughs> yemeğe yatırdım. Boston tatilim için tüm, ta- e, tüm ay boyunca hiçbir şey harcamadım. O yüzden çok heyecanlıyım. Umarım ki burger güzel olur. İsterseniz şimdi yavaştan oraya gidelim. Şu an Jeff Bezos'un oturduğu yerde oturuyorum. Hey Jeffy. Bezos.
Şimdi Harvard Bookstore'un önündeyiz. İçeri giriyoruz. Şimdi merch dükkanından bir e, hoodie aldım. Ve burada meşhur sıcak çikolatacı varmış. Şimdi oraya gidiyorum. Çikolatamı aldım. Şimdi tekrardan Harvard'ın kampüsüne giriyoruz.
Ah, merhabalar. Uf, şimdi Harvard'dan yeni geldim. Ee, Elif ve Emir beraber senfoni orkestrası dinlemeye gittiler. Ee, Belgin de şu an Harvard'da başka bir arkadaşıyla beraber. Ben de hazır erken gelmişken dışarı çıkmaya <laughs> üşendim çünkü Boston'da hava çok soğuk. Ee, kendime dumpling ve şeftalili sanırsam buzlu çay söyledim. İçinde tapioka parça bir, bir şey söyledim ama ne söylediğimden emin değilim. Bunu yiyeceğim. Im, ve videoyu editleyeceğim şu an. Ama ciddi anlamda ya Boston aşırı güzeldi ve hani çok heyecanlıyım, videoyu yayınlayacağım gün için sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü bence çok güzel oldu. Yani Harvard'ı tüm detaylarıyla bence gösteremedim. Çünkü çok kısa zaten. Yani birkaç saat geçirdim orada sadece. Ama bence çok zevkli idi orada olmak. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım. Video yayınlandığı zaman zaten sizinle de görüşeceğiz. O yüzden takipte kalın. Görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.